YouTube'dan bizi izleyen kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın beni çok fazla zorladılar YouTube'da da yayında da. Abi yeni A V M'yi çıkart falan filan. Bakın arkadaşlar, ben şu atölyeden sizlere bir göstereyim. Sonra yine siz kararınızı verin. Bende bir A V M var ve nihai sureti bu şekilde. Yani bence oyunun en güzel A V M'sidir net. Bak bunun hepsi var bende. Hepsi takılı. Bakar mısın? Namlu ağzı. Bak bunları açmamışım ben. Bunlar açılabilir mi bilmiyorum. Şarjör açmamışım. Şengah'ı açmışım sadece sekiz x'i, bilmiyorum. Hani göründüğü için dürbünde o da büyük ihtimalle. Ee, bu A V M'miz var. Tamam mı? Daha sonrasında da A V M'ye bakıyorum yine. Şöyle bir neon A V M'miz var. Buna bir bak kankam yani. Ölüm duyuruları falan bence mükemmel derecede güzel. Diğer A V M'miz de kötü değil kesinlikle. Bak bunu fulllememişim bile. Yani diğerleri güzel diye. Bakın böyle bir A V M'miz de var. Yani bu bile bence diğerinden daha güzel mi? Bilemem. Değildir belki. Değildir, değildir. Bu bir tık kötü ama şu Neon ve e, bence oyunun en güzeli Godzilla bence bu. Çok izleyicilerimiz ısrar ettiği için onları kırmayıp e, kasa açacağım arkadaşlar. Şansımız bol olsun. Bu arada bu videonun altına yorum yapan arkadaşlarımızın arasından on kişiye R P dağıtalım arkadaşlar. Ben buna tek atacağımızı düşünüyorum. Çünkü videoya like atanlar için basıyorum. Gelsin o zaman bize bir güzel bir A V M. Şöyle en güzelinden. Neden vermedin? Like attılar o kadar. Tamam, şu an like atanlar için de bir kez daha basalım. Yani onlar için bence iki tane A V M vermen lazım ha. Bence. Bence. Senin lanet olsun P U B G Mobile. Bu kadar mı? Yapabildiğin her şey bu mu? Tamam. Ee, bunu yükseltsek mi acaba? Bilemedim şimdi. Ha, gaza gelirsem yükseltebilirim. Oy, bir materyal çıktı kankam. Adamsın sen. Adam adam adam. Ah be, bir tane daha bir şey çıksaydı iyiydi. Şimdi günün ilki diyor lan. Günün ilkinden tek mi atacağız acaba? on U C'ye. Tamam, inanmıştık da. Sesi acayip bılık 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 yapıyor. Böyle değişik. Yine yok. Her bastığımızda U C gidiyor. Bir saniye başka bir yere gidip deneyelim mi? seksen beş bin U C var. Buradaki her şey var zaten. Burada bir cacık yok. Bunları alsak ne almasak ne gibi bir şey. Uğurlu bilmem ne P U B G sandığı diyor. Hmm. Buradan bir basalım mı şöyle löp diye. Ya geç değil kanka. Şöyle ya. Buradan materyal alır mıyız be?
Ha? Aldık mı la? Yok. Hadi. Böyle üç dört tane böyle şey çıksa abi ne kadar güzel olmaz mı ya? Bir silah değil de böyle iki üç tane silah. Tadından yenmez. Hadi bu, bu zamana kadar her videolarımızı izleyen kardeşlerim için, onlar sayesinde buralardayız. Yaptım ben onu. Yaptım ben onu. Bak beni sevenler dedim, takipçiler dedim, izleyenler dedim. Lanet olasını at artık. Bir tane bari ver ya. Bak o kadar ucuza gidiyor. Kanka bu insanlar nasıl açsın bu kadar parayla bunları ya? Aga be, aga be, aga be, aga be. Hadi yaslan, hadi bir tanem. Hadi sevgili yarim. Bum. Burası seksen olmamış. Dur seksen olsun, onu da basalım hem. Yani bazen anlamıyorum biliyor musun P U B G Mobile. Bazen bir şeyleri bana sürekli veriyor böyle tak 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 veriyor. Ulan bazen oluyor bir sürü ucu harcatıyor. Anlam veremiyorum bazen ya. Oy! Bir şey çıktı. Bir tane daha çıkar mı? Buradan materyal kasmak lazımmış bu arada. Geç deyip bastığım aslan. Bir tane daha. Abone olanlar için. Bizi sevenler için. Ağzına sıçayım, bu ne lan? Oğlum paramı sömürüyorsun. Abi burası sömürgeci devlet. Abi çık çık çık. Kaç Allah. Üçlü ver lütfen, üçlü ver. Oo, bu da K K. Evet ne varmış? Üçlü ver. Bir tane daha ver üçlü. Üç tane daha. Oy. Altı tane materyal çıktı. Kanka iyisin, iyi iyi. Bir daha bir daha bir daha. Bir daha bak burada da ver bir üç bir şey ver. Oy olsun ya. Doldu. Bastım bir tane daha. Olmadı. Kanka çok pis gaza geldim. Şuradan A V M'yi ver bana. A V M'yi ver bana. Animasyonu geç yaparak değil tabii ki de. Animasyonlu çünkü bunun animasyonu bir tık sevdim. Tık. Gel. A V M'yi de ver. Oğlum bak bu kadar materyal var. Belki fulleriz. O bir materyal daha verdi. Boş geçmediği zaman bayılıyorum bu arada ya. Gerçekten. Lanet olsun. Bu ne? Ee, e, bu altmış. Diğerleri dolmamış mı? yüz yirmi tane dolmamış da doksan iki var.
Abi A W M çıkarmak çok zormuş. Ay yo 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 yo. A W M çıkarmak çok zormuş derken A W M'yi aldık. Bir tane materyal geldi. Bir tane A W M gelir mi? Hadi be aslan. Hadi be aslan. Gökkuşağı ejderi A W M'yi çektik arkadaşlar buradan. Şuradan bir kez daha basacağım. Çünkü böyle bir tane verdiği zaman genelde bir tane de arkasından çakıyor diye biliyorum. Bir veya üçüncüsünde güzel bir çanta aldık. Güzel bir çanta daha aldık. Bak bu bastığında vermese bile diğer bu bastığında vermese bile diğer bastığında kesin bir A W M daha verecek. Çünkü arka arkaya attığı çok oluyor üçlüde. Şimdi vermemiş olabilir. Buradan elli tane daha aldık. yüz seksene var. üç yüz tane var. üç yüz taneye buradan ee, kıyafeti alabiliriz. Ama ben bir tane daha basacağım. Dediğim gibi üçüncüye çıkabiliyor bazen direkt. Lök diye böyle. Şu aralarda bir yerde olabilir. Gösteremiyorum ki. Hadi şimdi. Yok. Oy bir materyal daha. Uy canını yerim ben senin ya. Bayağı iyi materyal kastım ha. Deli manyak materyal kastım. Ee, üç yüz yirmi dokuz tane. Hmm, buradan iki tane materyal alabiliriz ya. Bence iki materyal daha mantıklı. Ee, çünkü ben materyali gerçekten seviyorum. Kalan paralarla da burada ufacık bir şey aldık. Sıkıntı varsa hmm, kahrolayım. Kaç materyalim olmuş? Kaç materyal kasmışız? on beş materyal kasmışız. Biraz daha kasacağım. Burası sanki bize bir tık uğurlu geldi gibi. Bunlar bende yok herhalde. U C ile açılıyormuş bu da. Lan süreliymiş. Ben de sevinecektim ya. Süreli. Hep süreli. Süreli mi? Süreli süreli. Ha süresi olsa da şak diye çıkacak diye biliyorum. Bu kadar şanssız gittiysek buradan bize materyal verir. Böyle değil kanka, şöyle. Yaptın onu aslan parçası. Yaptın onu. Yaptın onu. Yaptın onu. Bize üçlü üçlü materyal çak. A, şey ver. A K ver. Mini ver. S K S ver. Kar doksan sekiz ver. Mini verdi. Aslan üç. Bir mini daha ver. Bir mini daha koy oraya. Bir kar doksan sekiz daha koy oraya. Alt alta. Çapraz da olur. Al, mükemmel. üç materyalim daha oldu. Devam. Bayağı şanslı gidiyoruz. Bayağı bir iyi gidiyoruz. Böyle arka arkaya verdiği zaman cidden insan mutlu oluyor da gerçekten deli U C gidiyor bu arada, şaka maka. Hadi ya. Hmm. Sağlık olsun. Şu seksen olmuş. Bir kez daha basalım. yüz elli bir kez daha basalım. Bu arada bir Fearless çaksak güzel olabilir burada. Fearless bizi bir yerlere götürebilir.
Evet. Fearless'ı geç açtık. Ama bunun için açmamıştım zaten. Bu hazırlık nakarat bölümünde geliyor zaten ne varsa. Yaptın onu aslan parçası. Yaptın. Nakarat da var ya böyle. Oy! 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 No, Fearless nasıl ya? Fearless beni buralara kadar getiren müziktir net. Hakkını ödeyemem ben. Hakkını ödeyemem Fearless. Adamsın. Bir chat'e, yorumlara herkes bir Fearless yazsın. Fearless candır. Sizler de sizler de arkadaşlar Fearless'la açın. Beni etiketleyin hatta Instagram, TikTok'ta paylaşırsanız çıkanları üf olsun. Desteklerim ben. Fearless. Bak şimdi. Bak şimdi iyi izleyin. Nakaratında daha çok bir şeyler çıkartmamız lazım. Lan! Yapma. Şimdi burayı alma zamanı. Bum. Bum. Üç daha. Bir üç daha. Yok artık. Adamsın Fearless. Adamsın Fearless.
I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume.
Ay, canını yerim oğlum. Kaç tane materyal oldun?
I am conflicted, watching where I step still.
otuz tane materyalim var. otuz.
To live, I want to take it all. Standing tall, fear you are.
Hmm.
Oh, break out, I've
Oy. Buz mu çıkar?
spent all my life holding all of it closely.
Buz M dört'le var mı acaba?
A feel of discontent, facing it all, fearless.
Hadi Fearless geliyor. Ay. Hadi aslan. otuz. Uhu. Bu müzikle açmaya devam ederim ben. Durmam.
Yok artık. Kanka Fearless bit artık lan, her şeyi çıkardın. Evet, evet, evet. otuz altı tane materyal kastık. otuz altı tane materyal kastık. Mükemmel derecede her şeyi aldık. Ama gidip de bu kadar e, materyalim varken o A W M'yi fullemezsek ayıp olur. Fullersek enayilik olur. Dediğim gibi bu A W M'm çok güzel. Kaç materyal kasmıştık? Bir daha bakacağım. otuz yedi diye hatırlıyorum. otuz altı büyük ihtimal bir iki tane de benden varmıştır. otuz dört falandır. otuz altı diyelim biz yine de. otuz altı tane materyal kastık. Yeni A W M'yi açtık. Fearless'ımızla üçlü üçlü buz A K'leri, minileri, Kar doksan sekiz her şeyi çıkarttık. Zaten vardı. Materyalimizi kastık. Bir başka videoda görüşürüz. Siz de bu kadar şanslı olursunuz inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Videolarımıza like atıp destek atarsanız beni çok ama çok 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 mutlu edersiniz. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun. Bak like at. Abone ol. Bay bay kankam.